Anam, Aybük, Mert, biz nereye geldik ya? Burası ne böyle?
Ya neresi burası?
Anam, aa, Allah çalışmaya başladı.
Ya burası çok korkunçlu.
Asansör mü la burası? Vallahi asansöre benziyor.
Asansöre binelim, çıkalım, kaçalım buradan.
Bu neymiş? Buradan alışveriş yapabiliyoruz. Abi silah falan var. <laughs> Tehlikeli bir asansör kesin. Burada da jeneratör var. Bu ne işe yarıyor ya?
Abi burada da zebil var.
Oğlum <laughs> zebil değil lan, sebil.
Ya bu asansör nerede duracak? Ben çıkmak istiyorum. Gitmek istiyorum buradan.
Ne bileyim kızım ya, yirmi dört kat diyor. Herhalde bir katın birinde durur diye düşünüyorum. Burada da elektrik hatları falan var.
Ya sıfıra insek sıfırdan çıkabiliriz belki. Ya da çıkış üstteyse.
Durun bir dakika. Durdu sanırım. Anam yüz ellinci katta durdu. Oha nasıl bir bina böyle?
Kaç katlı ki burası?
Abi durun durun bir saniye, gitmeyin arkadaşlar, ayrılmayın. Nereye gidiyorsunuz ya? Yemekhane mi burası?
Restoranta benziyor. Buradan yiyecek bir şeyler bulabiliriz Babi.
Aha ben bir tane e, mum buldum. Burada çekmeceler açılıyormuş. Aa çekmeceleri açtırabiliriz. Kimse de yok ya. Bunları karıştıralım. Belki güzel bir şeyler bulabiliriz. Restoran o tarafta. Aa orayı açalım. Oradan da yemeğimizi yiyelim. Gel lan Mert.
Ben çok acıktım.
Ama kilitli. Kapı kilitli. Anahtar bulmamız lazım. Anam fareye bak.
Fare var.
Oha. <laughs> Mert o ne lan?
Ay çok kötü.
E, fare var burada. Kaçın. Oğlum restoranda fare çıktı. Ya ben oradaki yemekleri yemeyeyim. Anahtarı da buldum ya. Anahtarı buldum.
Çabuk, çabuk kapıyı aç.
Gel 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 gel.
Babi.
Anahtarı buldum gel. Karnım da acıkmıştı. İnşallah restoranda güzel bir şeyler vardır.
İnşallah Babi. İnşallah pizza vardır.
Alo.
Ee, Babi ya.
<laughs> Fare var. Her tarafta fare var. Ama hamburger de çok güzel duruyor. Yemek istiyorum.
Hayatta kalmak için yememiz lazım.
Kola var burada. Kahveler var. O ne lan? Ee, tahta var. Salata tahtasını ne yapayım ben? Arkadaşlar burada bayağı bir şey var ama fare geliyor. Bir yanda. Aa, oğlum üstüme çıktı lan fare. Gider misin? <laughs> Farelere dikkat edin.
Ay Babi hiç sevmiyorum.
Ay vallahi buradan çıkmamız lazım. Oha pizza buldum. Bir dilim pizza.
Bu fareler çıkmamıştır değil mi bu tezgahın üstüne?
<laughs> Ya ne bileyim ya. Al işte şunların hepsini toplamamız lazım. Asansörden çıkana kadar aç kalmamamız lazım. Yiyelim birazcık da. Hmm, hamburgeri de yedim valla.
Of ya.
Oo çorba var. Fareli çorba.
Ay fareye bak Babi, tezgahın üstünde geziyor.
<laughs> Vallahi yapacak bir şey yok. Yiyeceğiz bunların hepsini.
Git, git buradan. Yangın tüpü buldum. Çantama koyayım mı bunu da?
Tamam tamam koy. Ana burada bir de maske var ya. Oha maske falan var. Başımıza neler gelecek acaba? Ben de maske buldum bir tane.
Babi bunlar peşime takıldı.
Tamam kaç onlardan, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar buraları araştıralım. Başka bir şeyler var mı? Yok. Allah iyi çıktık aradan. Anam ben gidiyorum. <laughs> Sen nereye çıktın?
Ya peşime takıldılar.
Farelerden mi kaçıyor? Oy üstüme geliyor. Aa, lan üstüme geliyor.
Geliyor, geliyor. Vallahi buraya da geldi.
Atla atla. Şuradan atla. Oy. Vallahi üstümüze geliyor. Oğlum gider misin? Nasıl bir fareymiş? Abi anahtar daha buldum. Tamam şu kapıyı açalım. Bakalım burası neymiş. Bir anahtar daha buldum. Gelin. Aa, aynı yer.
Aynı yer.
Aynı yere geri çıktık ya. Boşta yere anahtar bulduk. Tamam şu almadıklarımızı alalım. Taka var bir tane arkadaşlar. Şuradan meyve sepeti var. O da işimize yarar. Oo vallahi meyve sepeti buldum. Aybük sen seversin.
Ya ben oradaki yiyecekleri yemem.
<laughs>
Siz yiyin. Ben başka yerlere bakacağım.
Kızım ne güzel elma vardı, muz vardı. Tamam yemezsen yeme.
Sen ye.
Ben yerim. Tamam on bir saniye kalmış. Gelin gelin asansöre geri gelin.
Çabuk.
Gelin kapanabilir. Mert çabuk gel lan. Çayda çıra oynuyor. <laughs> Mum buldum ya. Mumu ne yapacaksan ben? <laughs> Mert gel gel. Ha tamam, son anda geldim Mert.
Durandı.
Oo ne oluyor? Press the buton diyor. Basma bas. Ay bir basma ya. Niye bastın? Nereye çıkacağımızı bilmiyoruz.
Ya bir an önce gidelim buradan.
Sıfırıncı kata bassaydım bari.
Bilmiyorum kaça bastım.
Arkadaşlar biz şu anda asansörde mahsur kaldık. Bir aşağı iniyor, bir yukarı çıkıyor. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı.
Unutmayın.
Abi ben bir tane anahtar buldum. İngiliz anahtarı. İşimize yarar mı ki? Yarar oğlum. Şurada dolaplar var bak. Oralara koyun, tamam mı? Yangın, yangın çıktı. Aybük yangın çıktı.
Babi, Babi, tüp, tüp neredeydi?
Tüp nerede? Tüpü nereye koydunuz?
Çantamda.
Anam tüp yok. Kız orada mı bıraktın yoksa? Vallahi orada bırakmış.
Unuttun mu?
Ya oy.
Ay, unutmuşum.
<coughs> Duman oldu. Mert bir şeyler yap. O ne oğlum, ekmek mi?
<coughs>
<coughs> Ay yara bandı takıyor kendine ya. Mert gideceğiz oğlum. La oğlum bir tane yangın tüpü yok muydu? Aybük sen niye almadın yangın tüpünü yanına?
Ya almıştım. Çantamdaydı. Sana verdim çantamı.
Of ya ben de meyve almışım. Şuradan alabiliyoruz mu satın? Ah Mert buldu tamam. Mert üfle lan şuraya.
Çabuk, ver çabuk söndür.
Püf püf püf. Tamam. Aa, söndü.
Ah,
Oh, az kalsın yanıyordu ya asansör.
son anda kurtulduk.
Anlaşıldı. Asansörde başımıza değişik değişik işler gelecek. Onun için gittiğimiz yerlerden iyi şeyler bulmamız lazım. Mesela ben meyve buldum. Bu ne işimize yarar bilmiyorum. Ben yerim ama.
Aa, ben de yangın tüpü almıştım aslında ama...
<laughs> Nereye koydun onu? Bak eğer Mert olmasa...
Aa,
Allah. Dur bir şey bozuldu.
Işık. Işık gitti.
Ne bozuldu lan?
Elektrik.
Anam bir şey bozuldu arkadaşlar.
Jeneratör neredeydi?
Aa vallahi elektrik. <laughs> Onunla düzeltemiyor musun Mert?
Babi neredesin?
Kız göremiyorum.
Göremiyorum.
Ben de seni göremiyorum. Aa burayı düzeltmemiz lazım sanırım. Tamam bir saniye. E ne yapacağız? Allah dur arkadaşlar. Şurada satılıyor. on beş Robux'a satılıyor da alamıyorum ki. Niye basıp alacağım?
Babi al çabuk, senin Robux'ların var.
Ya var da bir saniye. Mert'te vardır belki. Yok Mert'te de yok arkadaşlar.
Gereksiz şeyler almayı çok seversin.
Tamam tamam dur alıyorum. Hemen şuraya basayım arkadaşlar. Bu neymiş ya böyle? Anahtar diyor. Tamam on beş Robux'u aldım. Çekilin çekilin aldım. Hadi sayemde kurtulacaksınız. Şurayı tamir edeyim bir. İşte edemem de. Aa edildi mi? Aybük. Dur bir saniye.
Babi neredesiniz?
Ses geliyor. Ha!
Hah, geldi.
<laughs> Tamir ettim.
Oley.
Oğlum var ya asansörcü oldum lan artık.
Acaba şimdi kaçıncı kata çıkıyoruz?
Vallahi bilmiyorum ki. Bir tane düğmeye basıyoruz. yirmi dört kat var normalde. yüz altmış kata çıktık az önce. Nasıl oldu onu ben de anlamadım.
Ay nasıl kurtulacağız buradan ya?
yirmi dört saat boyunca burada kalmamız lazım sanırım.
Ben basıyorum.
Basma basma bir şeye basma.
Bastım bile.
Kız basma dedim ben sana ya. Aa, Allah su doldu. Her tarafa su. Kızım basma dedim sana. Boğulacağız. Ne yapacağız? Maske de yok. Maske de yok.
Nereden çıkacağız?
<laughs> Bilmiyorum ki nereden çıkacağız. Oğlum bir taraf su oldu. Enerjimiz gidiyor. Lan maske bulmamız lazım.
Babi çabuk bulun.
yirmi sekiz saniye boyunca dayanamayacağım ben. Aa, nefesim gidiyor.
Şu yukarı açılıyor mu acaba?
Zorla zorla birazcık zorla. Işıklar kaldı.
Maske buldum Babi.
Kız sen maskeli maskesi varmış ya bunun, ondan bastın değil mi? Mert kaldık biz. Oğlum enerjim gidiyor. Ay bir kapı, kapı açılmış, kapı açılmış. Ah, çıktım. Allah'tan kapı açıldı ya. Gelin gelin çıkın. Kız senin masken varmış, ondan mı bastın?
Ya ben onu çantama koymuşum da şey.
Hiç söylemiyorsun ya. Ben de bundan sonra bulduğum seyirlerin hiçbirini söylemeyeceğim. Aa kahve buldum buradan.
Kahvemizi de içelim arkadaşlar.
Bana da kahve.
Burası neymiş ya? Çamaşırhaneye benziyor. Aa, benzin bidonu. Tamam, belki lazım olur. Bunu da alalım arkadaşlar. Burada ne varmış? Yine kahve. Bunu da içeyim arkadaşlar. Kimseye vermeyeceğim. Bundan sonra her kahveyi ben içeceğim. <laughs> Buradan ne çıkarsa artık benim.
Acaba burada güzel kıyafetler var mıdır ya?
Ne kıyafeti, yerlere saçılmış. Baksana hiç kıyafet falan yok. Çekmecelere bakmış Mert'imiz. Burada ne var? Aha, yara bandı buldum arkadaşlar. Onu alıp kendime taksam ki takayım, enerjim yerine geçsin. Süper. Benim güzel bir şey bulmam lazım. Burada aha açılmamış bir yer var arkadaşlar. Orayı da açayım. O ne? Anam bir şey buldum lan. Anam o ne lan? Oğlum hayalet buldum.
Ay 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 babi.
Kaçın. Anam bu nereden çıktı ya? Hayaletin ne işi var burada arkadaşlar? Şunları da alalım öyle kaçalım bari. Lan Mert, Mert'e bak hiç korkmuyor.
Abi ben hayaletlerden korkmuyorum.
La oğlum ben de korkmuyorum da üstüme üstüme geliyor. Niye sizi kovalamıyor? Sadece beni kovalıyor. Şuna bak ya. Aybük dikkat et, sana da gelebilir. Aybük'ün enerjisini aldı arkadaşlar. Aybük kaçsana. Ha, kurabiye buldu burada. <laughs> Tamam orada eğilip. yirmi dokuz saniyemiz var. Her tarafa baktık. Burada da hiç dişe dokunur bir şey yok ya. Şöyle değişik bir şeyler buldun mu Mert? Yok. Aybük sen buldun mu? Yok.
Hayır.
O da bulmamış. Her tarafa da baktığımıza göre artık çıkabiliriz. on sekiz saniye kaldı arkadaşlar. on sekiz saniye kaldı, gelin.
Şuraya da bakayım.
Aybük gelir misin? on üç saniye kaldı.
Bir dakika ya.
Kapı kapanırsa bak gelemezsin. Nedir la bu? Aybük! Ne diyorsun? Sessiz gitmem. Gel buraya. Kızım ne yapıyorsun? Gelsene.
Ya şuraya bakıp geliyorum hemen.
dört saniye kaldı. dört saniye kaldı. Allah ben, ben gidiyorum.
Tamam.
Vallahi ben gidiyorum. Gel gel arkamdan takip et. Kapanıyor. Kapı kapanıyor.
Ay kapanıyor.
Koş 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 koş. Hoppa. Girdik girdik. Tamam. Sorun değil.
Basıyorum ben.
Ya. Ya her şeye basma. Nereye basıyorsun? Bir üçe basıyorsun. Bir beşe basıyorsun. Aybük nereye gittiğimizi bilmiyoruz ki ya.
Ya kurtulmamız lazım ama ne yapayım?
Sen de bayağı bir şey toplamışsın ya. Şu maskeyi bir taksana.
<laughs> Oy.
<laughs> Allah aşkına maskeye bak ya. Ne oldu lan burası?
<laughs> Bir şey oldu.
Soğudu mu? Bunda da maske var. Ne oluyor oğlum?
Bir şey oluyor.
Şşş.
Üşümeye başladım ben.
Arkadaşlar bir şey oluyor. Aa ben de maske takmışım lan. <laughs> Etraf soğudu sandım ha. Arkadaşlar herkes bulduğu eşyaları şu raflara dizsin. Yarın bir gün lazım olursa buradan alırız. Bak maske koydum ben buraya. Anahtar koydum.
Mantıklı.
Ha? Aa, lan mı geldi lan?
Bay, bay biraz sı- sıcak.
Yanıyor. Ayaklarım yanıyor.
Çok sıcak.
Ne oluyor? Benzin var bir de elimde. Ya, çıkmam lazım. Çekil çekil çekil.
Ay hop hop.
Ama anam çıkamadım çıkamadım. Önce çekil. Ay bir, bir sıkıştırmayın. Beni niye sıkıştırdın ya?
Ya çıkamıyorum bir saniye.
<laughs> Anam Mert ne güzel yere gitti. Benim bir yere çıkmam lazım.
Ayağım yandı. Ayağım yandı.
Oy tamam burada durayım. Burada durayım. Çekil çekil. Gelme. Aybük çıkamadım. Oğlum oraya çıkmanın bir anlamı yok ki. Öleceğim şimdi ya.
Oraya kadar yaklaşıyorlar.
Hah.
Ay son anda kurtulduk yine.
Oh be. Lav da gitti ya. Asansörde başımıza gelmedik kalmadı. Asansörden lav mı çıkar ya? Ne güzel eşyaları diziyordum burada.
Bu nasıl asansör ya?
Tamam eşyalarımız burada. Hepsini buraya koyduk. Maskemiz orada arkadaşlar. Şu benzinimizi de buraya koyalım. Benzin ne işe yarayacak bilmiyorum ama jeneratör bozulsa büyük ihtimal onun içine koyacağız. Speed. Ay.
Gördüğüm şeyi görüyor musunuz?
Anam, anam görmek istemiyorum. O ne lan öyle?
Onlar ne?
Örümcek.
Örümcek.
Abi. Abi örümceklerin arasında kaldım abi. Ne olur kurtar beni.
Oğlum zıpla lan. Gelmişsin buraya.
Abi girinsene, siz de girin.
Yok yok sen zıpla orada. Biz seni izliyoruz.
Babi, Mert ne kadar cesur görüyor musun?
Vallahi helal olsun ya. Çok güzel kaçıyorsun. Aferin kardeşim benim. Ha sola zıpla bak geliyor örümcek geliyor.
Kaçsın sen niye aşağı atladın kız? <laughs> Gel gel buraya gel.
Ay düştüm, ayağım kaydı.
Tamam, on bir saniye var. on bir saniye boyunca Mert kardeşim kaçar büyük ihtimal. Atla oğlum, sağa atla, sola atla. Çok güzel.
Babi izlemesi güzel oluyor galiba.
Aferin Mert. <laughs> Vallahi bizim üstümüze gelmiyor ya, çok iyi. Bir saniye. Hadi biz de geliyoruz hadi. Aa, gitmiş örümcekler.
Ay gitmiş, hay Allah.
Tüh ya. <laughs> Arkadaşlar tamam. Mert oyaladı örümcekleri. Artık bir yere gitmemiz lazım ama e, kaçıncı kata çıkacağız çok merak ediyorum. Şu anda dördüncü kat mı? Ne oldu? Fuel.
Bir şey oldu.
Aa tamam tamam, benzin benzin. Oğlum iyi ki almışız bunu ya. Nereye götüreceğim benzini? Ha, buna jeneratöre koymam lazım. Ha koydum, bu kadar bak. Aldığımız eşyalar işe yaradı işte. Gaz maskesi diyor.
Evet.
Gaz maskesi takmam lazım.
Gaz maskesi. Nerede? Maske.
Bilmiyorum ki, maske bende vardı bir tane. Sen bulabildin mi? Aa o da bulmuş. <laughs> Aybük ne yapıyorsun? Maskeni tak.
Maskemi taktım ben.
Ah ha tamam süper. Ee, ama seninki gaz maskesi değil ki. Deniz maskesi.
Değil mi?
Hayır, nefes alma sakın. <laughs> Deniz maskesi taktı. Kızım ölecek ya. Mert.
Nerede bulacağım gaz maskesini?
Aybük gidiyor. Tamam tamam dur, benim maskemi vereyim. Aa, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Maskemi çıkartıp <clears throat> çok kötü. Al al. Ha, taktın mı?
Taktım.
Ah, ben ne yapacağım? <coughs> Enerjim gidiyor.
Nefesini tut Babi. O zaman biraz sen tak, biraz ben takayım.
sekiz saniye kaldı. Yok istemiyorum. Aa, bu ne ya? Senin aldığın maske su maskesiymiş. Ne oldu la? Ana Aybük gitti. Mert. Aybük nereye gitti?
Abi Aybük gaz maskesini çıkartınca G G oldu.
Ulan ya Aybük'e bak. Kendi kendini bıraktı ya. Biz ne yapacağız oğlum şimdi? Senin de enerjin yok. Benim de enerjim yok. Asansör açılsa nereye açılacak? Onu da hiç bilmiyoruz. Neyse açılsın da. Aa, yüz altmış diyor ya. Yine aynı yere geldi. Restoran mıydı burası? Tamam, bu sefer belki güzel bir şeyler bulabiliriz arkadaşlar. Emi, Mert onu ben alayım la. Onu ben alayım. Yapma oğlum, takma la üstüne. Aldı bir de taktı ya gıcık. Oğlum benim enerjim de yok. Ben de gideceğim büyük ihtimal. Bu ne? Allah fare var. E, kapat kapat. E, yok fare kardeşim gelmesene oğlum üstüme. Fare geliyor. Aa, anahtarı da aldım da bir şey alamayacak ki. Enerjim çok az. Bir gelmesin, şu fareleri bir tut. Oo, şuraya gireyim bari, şuraya gireyim. Burada daha çok fare vardır ya. Aman açın, enerji lazım bana. Bakayım bir arabanda arabanda hiçbir şeyler var mı? Yok. Gidiyorum. Son kez bir hamburger yiyeyim bari. Ah, bir tane daha hamburger yiyeyim. Oh, en azından karnım tok giderim arkadaşlar. Bütün hamburgerleri topluyorum. Ulan üçüncü hamburgeri de yiyemedim.
Babi ya, oyunun mantığını öğrendik, üçümüz de eğlendik. Bence oyuna baştan girip yirmi dört saat hayatta kalabiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrar asansöre gideceğiz ve yirmi dört saat hayatta kalmak için başlayalım.
Mücadele edeceğiz. Artık mantıklı hareket etmemiz lazım.
Ne yapacağız?
Eşyaları toplayacağız, raflara yerleştireceğiz, oradan düzgünce kullanacağız.
Ee? Ha? Ya Aybüke, az önce ben de onu dedim ya. Toplayıp toplayıp getirip buraya koymamız lazım dedim. Siz koymuyorsunuz.
Tamam artık. Şimdi planlı hareket edeceğiz.
Tamam, ben bir de yukarıda duracağım. Aşağıdan örümcek çıkıyor, saçma sapan şeyler çıkıyor vallahi. Kapı açılana kadar burada duracağım. Kimse beni indiremez. <laughs>
<laughs> Babi senin en korktuğun hayvan örümcek.
Örümcek.
<laughs>
Ay söyleme be. Çok korkuyorum. Tamam arkadaşlar. Ee, şu anda dolabımız gördüğünüz gibi bomboş. Ee, ondan sonra rafımız da boş. Ee, kapının açılmasını bekleyeceğiz. Kapı açıldıktan sonra belki doldurabiliriz bunları.
Olsun, şuraları da keşfedelim. Bakalım neler var. Belki gizli bir şeyler vardır buralarda.
Aha yüz on diyor.
Açıldı.
Aa yine aynı yere geldik. Oğlum bu kapı hep aynı yere niye açılıyor ya?
Ben burada yemek Yemem.
Şurada bir tane şu var. Tamam, yemek yemesini de topla dolaba götür. Bak ben aldım götürdüğüm görüyorsun. Hemen şuradan gelip dolabımıza e, dolabımıza koyamadım. Rafımıza koyamadım. <clears throat> O zaman içeyim. Tamam, yemekleri koyabiliyormuşuz demek ki. <laughs> Elimde kaldı valla.
Aa.
Oo, burada bir tane eşya var arkadaşlar. Bunları da alayım. Mumumuzu aldık. Burada anam yine fare var ya. Oğlum ya bir git ya.
Kapat kapat.
Fare kapatamıyorum ki. Kalıyor vallahi elimde. Anahtarı buldum yine. Tamam, anahtarın yerini biliyorum zaten. Burası açılmış mı? Yok, açılmamış. Şöyle açalım. Şuradan birazcık yemek toplamamız lazım arkadaşlar. Hemen girelim. Aa, gaz maskesi var. Süper. Yangın tüpü var. O da çok lazım olur. Bunu da alalım. Suyumuzu almıştık. Şurada da maske var bak. O maskeyi de alın. Mert sen de alabilirsin. Allah, en üste çıktım. Abi yine geldi fareler, yine geldi. Hop şöyle üste doğru kaçayım. Ha, oğlum ısırıyor lan, elimdekileri ısırıyor. Aa, yemek aldığımız zaman geliyor herhalde. Şu yemeği yiyeyim ben en iyisi. <laughs> Şimdi gelmeyebilir. Şurada suyumuz var arkadaşlar.
Ay fareler var burada.
Suyu almıştık. Ya dedik mi fare var diye.
Of hiç sevmiyorum.
Olsun, kırk sekiz saniyemiz var. Herkes eşyalarını toplasın, yerlerine götürsün. Lütfen rafları dolu görmek istiyorum bu sefer. yirmi dört saat yaşayacağız ya, kolay değil. Bak sandviç var. <coughs> Oğlum bozulmuş lan bu sandviç, yeşilli yeşilli.
Babi orada örümcek vardı biliyor musun?
Heh. Ya dur ya dur, kafamı karıştırma.
<laughs> Şaka yaptım.
Şimdi şunu dolaba koyabiliyoruz mu? Dolaba, anam dolaba koyacağım diye meyvenin hepsini yedim ya. Arkadaş ben niye hiçbir şey yapamıyorum? Şunu koyayım bari. Tamam, oraya yara bandı koydum arkadaşlar.
Ne diyorsun Babi ya?
Ya şarkı söylüyorum. Kelimeyi söyleyemedim, <laughs> şarkıya çevirdim.
<laughs> Güzel bağladın ama.
<laughs> Aynen. Tamam, şimdi burada gördüğünüz gibi kitimizi aldık. Maskemiz burada. Maskemizi koyalım. Aldığınız şeylerin hepsini buraya koyun. Tüpümüzü koyalım. Şuna bak, ben doldurdum. Rafı var ya, komple ben doldurdum.
Ya ben de aldım bir sürü şey.
Yok yok, almışsın. Tamam. İki tane mumumuz var arkadaşlar. Burada farklı farklı şeylerimiz var. Tamam. Allah, ne oldu lan? Ne oldu? Bir şey oldu.
Vay vay sallanıyor asansör.
Ha, kapanıyormuş. Korktum ya. Dur dur. Tamam, sıkıntı yok. Sağlık olsun. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Şu anda arkadaşlar raflarımız gördüğünüz gibi gayet dolu oldu. Sen ne yapıyorsun ya? Her şeyi kullanıyor musun? Ne yapıyorsun? Kullanma bir şeyleri. Buradan alabileceğimiz bir şeyler var mı? Su alabiliyoruz. Tamam, bunlar lazım olduğu zaman alırız arkadaşlar. Enerji drink var, su var. Tamam ama şimdilik paramız yok. Olsun. Tamam Aybüke, süper oldu. Micim, anam hayaletler geldi.
Aa, aa, içer misin abi?
Ses yapma, ses yapma. Hayaletleri ses yapmazsan gidebilir. <laughs> Çıkamıyorum. Gel yanıma. Aybüke korkma. Anam.
Ay geliyor peşimdeler.
Anam. Kız üstüne mi geldi o?
Şu an kafamda galiba.
Ay.
Ee, size de verebilirim içecek. Çok güzel.
Kız sen niye kaçıyorsun? Gel gel buraya gel. Sen kaçtıkça yanına geliyorlar. <laughs> Aybüke bak.
Hop hop hop.
<laughs> Ha?
La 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 la.
Zıplaya zıplaya hayaletlerden kaçan tek insan.
Hop hop.
Mert görüyor musun?
Kafalarını karıştırıyorum.
<laughs>
Ne yapayım?
Abi çok iyi kaçıyor ya ama.
Aferin kız. Helal olsun, güzel kaçtın. Burada bir tanesi kaldı. Oğlum Mert sana bakıyor lan herhalde. <laughs> Birisi var ya sana ters ters bakıyor. <laughs> Gıcık olmuş Mert'e. Neyse bir saniye sonra gidecek. Oh be tamam. Bu da gitti.
Ah kurtulduk.
Tamam, kurtulduk. Bakalım bundan sonra hangi kata gideceğiz arkadaşlar? Şu anda üç dört saattir asansördeyiz Aybük. yirmi dört saat boyunca durabilir miyiz sence?
Bence durabiliriz.
Hadi bakalım. İnşallah tehlikeli şeyler gelmez.
Hop bir nokta kırk üç saniye diyor. Oğlum daha bir saat olmuş ya. Sen bana söylemedin.
<laughs> Ne kadar uzun geldi sana değil mi?
Bir önceki şeyle beraber saydım. Aha bir şey bozuldu. Ne bozuldu? Broken diyor. Aa bunu bulmuştum. Bunu bulmuştum. Nerede? Getir Aybük. Ha tak oraya.
Tamam dur takıyorum.
Aferin kız, elinden de iş geliyor ha.
Ya dalga geçme.
<laughs> Taktı lan. Aa yaptı. Helal olsun sana. Tamam onu tekrardan yerine koy. Ee, ben şöyle yukarı doğru çıkayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz kimse gelmesin. Bekleyelim. Hadi oğlum asansörün kapısı açılabilir mi artık? İnşallah bu sefer güzel şöyle parklı maklı bir yer gelir ya. Çok merak ediyorum.
Kesin öyledir. Burada kesin böyle aquapark falan da vardır değil mi Babi?
He he he. Vardır kesin vardır. Ah yüzüncü kat diyor. Buraya ilk defa geldik Aybük. Açacak mı kapılar? Hii.
<gasps> Çok gizemli.
Burası ne lan böyle? Her tarafta odalar var. Oo, anam hayalet var.
Ay kapat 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 kapıyı kapat kapıyı.
Hayalet var, hayalet var. Gider misin? Kapanmıyor ya açılan kapılar. Neyse kalsın. Şurayı açabiliyoruz mu? Yok burası kilitli. Oğlum hayalet geldi yine enerjimi götürdü ya. Burası da açılmıyor. Yalnız Aybük var ya bütün kapılar kilitli. Ne yapacağız? Şurayı açayım arkadaşlar. Burası da açılmıyor. Aha Mert bir yer açmış. Bakayım burada neler varmış. Oo yatak falan var Mertciğim. Burada. Aha şu ne? Lan oğlum dönüp dolaşıp kahve buluyorum ben ya. Tamam kahvemizi de içelim, uykumuz açılsın. Aybük orada durma tek başına, gel yanıma.
Bakıyorum buralara.
Tamam tehlikeli kızım, görmüyor musun? Her taraftan hayalet çıkıyor. Bak kola buldum. Bir tane daha kola buldum. Bir kahve içiyorum, bir kola içiyorum. Biraz da tuvaletim gelecek kesin. Şuraya da gidelim. Oo, burada yeni bir yer buldum. Aha tamam tüp. Tüp lazım olabilir arkadaşlar. Şöyle sıkabiliyoruz tüpü gördüğünüz gibi. Çok güzel. Şuradaki çekmecelerimize bakalım. Oğlum tüp tamam lan, bıraksana tüpü. Heh tamamdır. Şimdi çekmecelerde de hiçbir şey yok. Burada yok. Oğlum niye bomboş ya buralar? Güzel bir şeyler buluruz sanıyordum Aybük. Hiçbir şey bulamadık burada da.
Ben de bulamadım Babi.
Eee ne yapacağız biz? Bomboş yermiş burası. Kapılar da açılmıyor. Anahtar da yok. dokuz numaralı kapı açılmıyor mesela.
Ama anahtar buralarda bir yerde olması lazım.
on numaralı kapı da açılmıyor. Hiçbir yer açılmıyor lan Mert.
Bence önce anahtarı bulmalıyız.
Şuradaki büyük kapı da açılmıyor. Tamam neyse yapacak bir şey yok. yirmi altı saniye kaldı. Asansöre gitsek mi ki? Her tarafına baktık zaten. Burada hiçbir şey yok. Yok burası da açılmıyor. Ee, bu kapı bakayım, bu kapı da açılmıyor. Oğlum bütün kapıları denedim ya. Gıcık oldum valla.
Ben onların hepsine bakmıştım zaten.
Allah Allah. Burada almadığımız bir şey var mı? Onlara bakalım bari. İki tane kapı açıldı arkadaşlar. Bunların da içinde hiçbir şey yok. Aha yukarıda bir şey gördüm. Dur lan dur dur. Onu almaya çalışayım arkadaşlar. Bakayım neymiş. Hop atlayalım. Ulan dolabın başıymış ya. Ben de bir şey sandıydım. <laughs> Tamam Allah kapı kapanıyor.
Kapı kapanıyor.
Mirt koş. Mirt koş.
Koşun.
Hop girelim girelim. Mirt nerede? Mirt gelsin. Mirt de girdi. Oh, hepimiz girdik. Ya ben bu katı sevmedim ya. İçinde hiçbir şey yok.
Ben de sevmedim. Hiçbir şey bulamadım.
Şuna bak, yangın tüpü zaten vardı. Bir tane daha almış olduk. Neyse iki tane yangın tüpü, yemeklerimiz duruyor. Ee, tamam sıkıntı değil artık. Burada durabiliriz. Ne yapacağız burada Aybük? Mert. Kaldık vallahi. Yine kesin bir şeyler çıkacak burada. Arızalar alacak.
Ya ben şu asansöre bassam mı acaba?
Basma basma vallahi sen bastığın zaman çok saçma. Aha yangın çıktı, ben biliyordum.
Keşke bassaydım.
Yangın tüpümüz var, dur. Kızım yangın çıkınca sen niye hemen maskeyi takıyorsun? <laughs> Arkadaşlar yangın çıkar çıkmaz maskeyi takıyor.
Ne yapayım?
<laughs> Çok komiksin ya.
Hazırlıklıydım.
Tamam süper. Şimdi arkadaşlar bakalım kaçıncı kata gideceğiz. Bu sefer var ya içimden biz çok farklı bir kata gideceğiz diye geliyor. Ne diyorsun Aybük?
Bence beş yüzüncü kat.
Ne diyor lan bu? Bir şey kırılmış. Ne kırıldı ya?
Tamir etmemiz lazımmış. Ee, tamam şuradan tamir aletini alalım hemen. Ya bunu bulamadık bak, boştan yere Robux veriyoruz. Arkadaşlar bir saniye şunu alayım bir. Neyin kırıldığını görmem lazım ama. Asansör kırılmamış. Burası kırılmamış. Ee, ne kırıldı ya? Abi hiçbir yer kırılmamış.
Ben de görmüyorum ama garip bir şeyler oluyor Babi.
Ee, enerjimiz gidiyor. Bu da değil. Aa, dur kapat kapat bunu kapat. Abi burada başka bir şey yok ki. Ne var ki burada? Anam kaldı bu. İçerisi çok sıcak oldu oğlum. Ne yapacağız ben bunu?
Aa buldum. Bırak Babi, bana ver.
Tamam ben bıraktım. Bıraktım bıraktım. Sen neyi buldun acaba? Neyi tamir edeceksin?
Klima, klima, klima Babi.
Oha klima mı varmış lan burada? Bakayım bir.
Hop.
Aa, tamir ediyor lan bu.
Şimdi hallediyorum ben.
Ulan yukarıda klima varmış ya. İlk defa gördüm. <laughs> Ben de diyorum niye burası sıcak oldu?
Tamamdır. Aybüke Usta halletti.
Vallahi helal olsun.
Abi Aybüke'yi görüyor musun ya? Bütün tamirlik yerleri o yapıyor.
Tamam oğlum tamam. Biz de yapıyoruz. Ne var?
<laughs> Bir saattir tamir yeri arıyor. Gördük gördük neler yaptığını.
Ya ben biliyordum da hani sen yap diye böyle sevin diye verdim. Yoksa küçük.
Tabii.
Arkadaşlar ben de tamir ederim ya. İnşallah şöyle... Aa, anam örümcek geldi. Örümcek geldi. Kaç. Oy, üstlerine bastım.
Ay, ay, geliyor geliyor geliyor.
Ha, gel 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 buraya. Oğlum herkes buraya sığmaz.
Çıkamıyorum.
Mert öbür tarafa gider misin? Mert. Allah Mert'i aşağı attı. Tamam Mert sen zıplaya zıplaya kaç la, onlardan iyi kaçıyorsun sen. <laughs> Sebil'in üstüne çıktı arkadaşlar. Allah oraya da zıpladılar. Mert gelme sakın, buraya niye geliyorsun ya?
Ya.
Ay ay bu ne? Örümcek mi? Yanıma mı geldi? Gitsin. Sen niye titriyorsun?
Çok korkuyorum Babi.
Sen de mi korkuyordun kız örümcekten?
Vallahi çok korkuyorum. Bunlar kocaman.
<laughs> Şuna bak titriyor. O zaman bir tane elma yiyelim. Tamam karnımız doydu. Yine yüzüncü kata geldik. Burası ne? Aa buraya daha önce gelmiş miydik? Yo. Gelmemiştik herhalde arkadaşlar buraya. Şuradan bir gözlük alalım. Tamam. Şuraları açalım. Allah yine örümcek var ya. Her tarafa örümcek koymuşlar. Ne olmuş burası böyle? Aa, ay büyük. Her taraftan örümcek çıkıyor. Burada kaçmamız lazım. Atlayalım. Burası neymiş? Çalışma odası mı? Aa değişik bir şey buldum. Arkadaşlar bu odaya ilk defa geldik. Oo tamam. Burada yangın tüpü falan var. Bunları da alalım. Çok güzel. Şu tüpümüzü de alalım. Ne olur ne olmaz. Başka neler varmış? Çekmecelere bakalım. Arkadaşlar buradan güzel şeyler çıkıyor. Herkes araştırsın.
Bakıyoruz Babi herhalde. Ben de bir sürü şey buldum.
Tamam süper. Hepsini götürüp yerlerine koymamız lazım. Şurada çekmecelere bakalım. Burası ne ya? Böyle aynalı maynalı yerler. Değişik. Ay örümcek geldi. Hemen şöyle atlayayım. Tamam şuradan da geçelim arkadaşlar. elli dört saniyemiz var. Bakalım buradan neler bulabileceğiz. Şöyle iyicene karıştıralım. Bütün dolapları açıyoruz. Fare. Oğlum bu farenin ne işi var ya buralarda? Arkadaşlar fare örümcek görmekten var ya gıcık oldum. Bak benim üstüme geliyor. Aa, aa, Mirt şunu al lan. Yanımdan alır mısın? Allah arkamdan geliyor. Kesin arkamdan geliyor. Bakamıyorum. Tamam ben asansöre gidiyorum ya. Sıkıldım buradan. Hiçbir şey yok zaten. Ha, burada bir şey olabilir mi abi?
Ben de bakıyorum.
Kızım her tarafta örümcek var. Gel gel. Geri girelim içeri. Buraya girdiğimiz zaman sanırım gelmiyorlar. Aa iyi. Örümcekler içeri gelmiyor. Ay büyük.
Geliyorum.
Kızım bu ne yapıyor tek başına? Aybük gelir misin? Her tarafa örümcek bastı ya. Ta nereye gitti şuna bak.
Bir dakika.
Başka bir tane oda mı buldu acaba? Aybük gel gel.
Geliyorum geliyorum.
Gel kızım, kapanacak asansör ya. Ne işin var? Şuna bak, enerjisini bitirmiş gelmiş. Ne yaptın sen enerjini ya?
Ya her yere bakayım dedim, ne yapayım?
Örümcekler ısırdı değil mi her tarafını?
Kıt yaptı.
Tamam o zaman. Sen orada dur. Aşağı inme sakın. Örümcekler gelirse valla komple gidersin. Arkadaşlar yukarıda duracak. Mert sen de orada dur. Bir tamir olacağı zaman ah tamirlik bir şey geldi. Tamirlik bir şey. Buz gibi oldu burası lan. Bir şey bozuldu herhalde. Şuradan tamir makinesini alayım. Acaba şey mi bozuldu?
Çok soğuk.
Yok. Aa tamam tamam.
Kar yağıyor.
Hemen şurayı temizleyelim arkadaşlar. Bu ne ya, buz gibi.
Evet, çok soğuk burası.
Oy. Don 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 don. Oh tamam. Süper oldu. Tekrardan buraya koyalım. Allah'tan anahtar bulmuşuz var ya. Tamir edecek yerleri hemen tamir ediyoruz arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun orada? Maske takmış ya. Kızım soğukta maskeyle mi korunacaksın acaba?
Ya ne yapayım Babi ya?
<laughs> Burnu üşümüş herhalde. <laughs> Tamam.
Burnum üşüdü.
Tamam tamam. Fareler üstümüze üstümüze zıplıyor ya. Çok gıcık ya bunlar. Anam ısırıyor lan. Oha buradan ısırıyor. Lan oğlum çek bu da gelme. <laughs>
Ya bu fareler gitsin, hiç sevmiyorum bunları ya.
Karşı tarafa da atlayamadım arkadaşlar. Şunun üstüne çıkayım. Oğlum Mert oraya çıkıyordu. Hah tamam, buraya gelmezler herhalde. Enerjim bitmeye başladı Aybük. Ana ben acıkmışım. Oğlum yemek niye hiç yemedim? Gidiyor enerjim.
Ya sen nasıl unutursun yemek yemeyi?
Vallahi enerjim gidiyor. Aybük bir şey yap. Şuradan bir şey almam lazım. Aybük öleceğim şimdi. Enerjim çok kötü gidiyor. Oğlum meyve yok mu? Sebze yok mu? Hiçbir şey koymamışlar dolaba. Sizin yüzünüzden öleceğim ya. Yediniz mi hepsini?
Hepsini sen yedin.
Evet yine acıkmışım, yine acıkmışım. Aha enerjim çok az kaldı. Gidiyorum Aybük. Ay açlık çok kötü bir şey. Yemek verir misin Aybük? Yes. Gittim.
Babi bütün suları sen mi içtin ya? Ben de susuzluktan gidiyorum. Yok mu şurada su?
Of ya Aybük, yirmi dört saat kalacağız dedik, üç dört saat kalabildik. Bence birazcık daha zorlasak yirmi dört saat daha kalabiliriz. Bundan sonraki videoda bence yirmi dört saat gelelim.
Bence de kalabiliriz.
Gel bakalım Mert. Aybük'cüğüm sen de gel. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.